Merhaba arkadaşlar. Yumurta sever misiniz? Peki Legolu yumurta? Başlıyoruz. Oo, yağmurlar yağıyor. Neydi bu? Among Us muydu? Aa, ne oldu? Ay, üşümüş, donmuş, her yeri sırılsıklam olmuş. Bir yandan da karnı acıkmış tabii. Okey, tamam, sen hiç merak etme dedi. Ne yapacağız şimdi? Siyah kasemizi koyduk. Fasulye mi o? Noodle. Noodle'ı ocağa koyuyoruz. Biraz zararlı diyorlar ama tencerede ateşimizi ısıtıyoruz. Tencerede ateşi ısıtmak mı? Ay pardon yani ya. Ateşte suyu ısıtıyoruz. Ve salamları dilimliyoruz. Salamları aldık. Suyumuzu ısıttık. Bu ne? Yumurtayı mı haşladık? Ay suyun güzelliğine bakar mısınız yalnız? Kristal kristal. Yumurtayı kırıyoruz. Ay inanmıyorum. Kırarken kırarken Lego'ya dönüştü. İçinin sarısı bile Lego. Onu da koy. Salamlar kenarında. Neyse Allah'tan taze soğanlar Lego değil yani. Ayıklarken onlar da Lego'ya dönüştü. İnanmıyorum abla, sen ne yapıyorsun ya? Ve hepsi bir çırpıda bitti tabii ki. Bu da noodle. Yani yumurtayı kendi noodle'ı ona mı yapmış? He, noodle'ın üzerine yumurtaları dizdi. Ve tabii keyiften dört köşe oldu. Hop. Siz gene de annenizin yemeklerinden vazgeçmeyin. Aa, ne oldu şimdi? Tabağın içinde uyuyakalmış. Anneciğim bu da ne böyle? Neye benziyor? Balık mı? Deniz burası. Bir ışık yandı. Oraya doğru gidiyor. Ay denizin güzelliğine bakar mısınız? Lego bile olsa ne kadar güzel. He? Ne oldu? Bir krallık. Yani bu benim krallığım değil ona göre yani. Tak tak. Kim o? Orada kimse var mı? Canavar bir balık. Ne balığı bu böyle yedi? Bizi yedi. Yalnız abla tırnakların biraz uzamış, kesse miydin acaba? Ay mikrop barındırıyor yani de o bakımdan. Balığı aldık. Bu ne balığı acaba böyle? Çıkarttık. Süzgeçlerini çıkartıyoruz. Normalde balık sevenler yorumlara yazabilir mi? Hangi balıkları seviyorsunuz? Süzgeçlerini kesiyoruz. E tabii yani süzgeçle birlikte mi yiyeceğiz o balığı? Hayır tabii ki de. Yalnız balığın gözü de göz değil yani. He. Balık ayıklama aparatı. Onunla şöyle bir pullarını temizledik. Hop. O taraftaki pulları da fırçaladık. Ters çevir. Ha, şöyle güzelce dilimle. Ne yapacağız şimdi onu? Fırında mı pişireceğiz? Sakın evde denemeyin. Lego fırına girmez arkadaşlar.
Domatesler pişerken Lego'ya dönüştü. Fırından çıkarttık onları. Tabağa şakırt diye koyduk. Biraz da yeşillik. Üzerine de limon sıktık. Oo! Öğlen yemeğinde Lego'yu yiyen nokta nokta ablamız. Yuhu! Trenle gidiyoruz. Eski bir tren tabii ki bu. Nereye gidiyoruz şimdi? Hayır, gelmeyin. Gelmeyin. Burada tamir var şu anda. Ama dinlemiyor. Bu da ne? Tren canavara dönüşmüş. Neyi yedi şimdi bu abla böyle? Aa, lafımı dinlemiş. Bak abla tırnaklarını kesmiş gördüğünüz gibi. Bence de yani. Tırnak temizliği çok önemli. Tuzu aldık.
Ha?
Ha? Aa, tuz bitmiş. Tuz değil mi bu? Tuz mu acaba? Florür dedi ama kendi kendine dans etmeye başladılar yalnız. Kaşar peynir bence. Delikleri bile var. Kaşar peynirleri de alıyoruz. Un mu? Un, un. Ay bilemedim ben de he. Sosisler. Allah'tan sosis Lego değil yani. Bir de onlar Lego olaydı. Derken keserken onlar da Lego'ya dönüşüyor yalnız. Aa, rendeden geçerken hepsi Lego oldu. Anladım. Un, kaşar peynir, sosis. Ne olabilir bu? Tabii ki pizza. Oo, Lego'dan bile olsa çok güzel gözükmüyor mu?
Wow.
Pişti. Wow, vallahi bence de çok güzel gözüküyor ama gerçek olayı daha iyiydi abla.
Hmm.
Buyurun bakalım. Canavar trene Lego yedirdik. Bu sefer bir tane tarladayız. Aa, abi çok sinirlendi. Niye bu kadar kızdın abicim ya?
Hmm.
Tavuk da burada. Sen ne yapıyorsun burada? Bu kadar dev bir tavuk. Aa, git buradan diyor. Burası benim tarlam diyor. McDonald's aracı geldi. Ona paketleri yüklediler ve gidiyor. Ablanın paketi geldi.
Wow.
İçinde kıvırcık var, domates var. Kıvırcığı alırken Lego'ya dönüştü. Domatesler aldıktan sonra yok. Onlar doğradıktan sonra Lego'ya dönüşüyor. İçinde de sarı sarı tohumları bile var. Onları da kenarlara dizdik. Oh mis mis. Bu ne? Yumurta. Kesin yumurta. Ne oldu pembe bu? Salam oldu. Kesin salam oldu bu. Yumurtaları kırdık. Çırpıyoruz şu anda. Lego yumurtaları çırpıyoruz. Sanal alem işte. Pembe şeyleri aldık. Yumurtaya batırdık. Ortaya koyduk. Una buladık. Ocağı açıyoruz. Bu da sıvı yağ. Kesin.
Ve una buladığımız salamları kızarttık. Öyle düşünüyorum. Köfte oldu bu, anladım. O pembe şey de kıymaydı yani. Yuhu, hamburger yapıyoruz. Ama sağlıksız besleniyoruz ha. Hamburger, pizza. Neyse başta biraz balık yemiştik. Ondan kurtarırız herhalde. Yeşilliği koyduk. Köftesini koyduk. Kaşarını koyduk. Domatesini koyduk. Wow, üstüne bir kaşar daha, bir köfte daha, bir domates daha derken. Yuhu, harika gözüküyor. Yani abla canımı çektirdim be.
Hı?
Tavukcağız uyuyor. Rahatsız etmeyin. Saat de 7 olmuş. Normalde tavuklar 5'te. Normalde horozlar. Bence de yani geç kaldın. 5'te kalkıp ötmen gerekiyordu. Wow, yumurta bırakmış. 2 tanesi normal, bir tanesi Lego yumurta. Tuz. Kesin bu seferki tuz. Ben biliyorum. Evet, yumurtamızı kırdık. Allah'ım sarısı bile var. Onu güzelce çırpıyoruz. Şimdi ne yapacağız acaba? Hop, bir döktü. Bu sefer de kek mi yapıyor? Onu da fırına verdi. Bir de yakıverdi. Bakalım ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Bu seferkini merak ediyorum. Geçen seferkiler belliydi. Ekmek oldu bu. Pardon ya. Annelerinize sorar mısınız? Ekmeğin içine yumurta konuyor muydu? Ekmek dilimleri. Paketler gele gele bitmiyor. Bu sefer ne var içinde? Tavayı koyduk. Bakalım pişerken neye dönüşecek? Ay inanmıyorum. Ateş bile Lego'dan. Bu seferki de pastırma gibi bir şey. Kızardılar. Güzel. Et cinsi bence. Onları tavadan aldık. Oo, ekmeğin yanına da koyduk. Domates. Kesin bu domates. Ucunu koparttığına göre şimdi doğrayacak. Evet evet, bu domates. Oh, suyunu bile sıktı. Aa, portakal suyu mu yoksa bu? Ya domates suyu ya portakal suyu. Oo ablacığım ne karnını doyurdun ama ya. Vallahi acıktım, yeminle acıktım bak.
Hı hı.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beraber oynamamızı istediğiniz oyunları yorumlara yazarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.